Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bizi çocukluğumuza götürecek o sıcacık çayın yanında tadına doyamayacağınız mis kokulu yumuşacık nefis bir anne kurabiyesi yapıyoruz. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek anne kurabiyesine geçmiş bulunmaktayım. Öncelikle geniş bir karıştırma kabına 3 tane yumurta ve 250 gram oda ısısında yumuşatılmış tereyağı, 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı yoğurdu ilave edelim. Elimizle iyice özleşene kadar karıştıralım. Tereyağının mutlaka oda ısısında iyice yumuşatılmış olması lazım. Sade tereyağı kullanmak istemez iseniz yarı sıvı yağ, yarım bardak sıvı yağ, yarım bardak tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine azar azar ununu ilave ediyoruz. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Unu birden dökmeyelim. Azar azar aldığı kadar ilave edelim. Toplamda ben 5,5 su bardağı un kullandım. Tabii ki unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Standart kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamurumuz olacak. Hamurumuzdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım ve tepsimize dizelim. Kurabiyelerin üzerine biraz Hindistan cevizi serpiyoruz. Toplamda 22 adet kurabiyemiz çıktı. Fırının iki tepsisini de kullandım. Anne kurabiyemizin şimdi fırına gitme zamanı. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarda üzeri kızarana kadar yaklaşık 20-25 dakika kadar pişmeye bırakalım. Kurabiyemiz çok güzel bir şekilde pişti. İlk sıcaklığı geçmesi için bir 5 dakika kadar beklettim. Şöyle bir tanesini sizler için göstermek istiyorum. Dışının o hafif kabuklu yapısı ve içinin yumuşaklığı gerçekten harika bir lezzet oldu.
Kurabiyelerimizi şöyle servis tabağına alıyorum. Hem yapımının kolay ve pratik olması ve hem o lezzetiyle bizleri çocukluğumuza götürmesiyle de daha da çok beğeneceksiniz. Kurabiyemizde bir su bardağı şeker kullandım. Sizlere şeker miktarı az gelirse şeker miktarını 1,5 su bardağına tamamlayabilirsiniz. Bugün de sizlerle beraber çayın ve kahvenin yanına eşlik edecek güzel bir anne kurabiyesi yaptık. Bizler çok beğendik. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı reklamlarla beraber full izlerseniz gerçekten çok sevinirim. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.